Fenerbahçe Miguel Crespo'nun sözleşmesini bir yıl uzattı sevgili seyirciler. Portekizli futbolcu 2024-2025 sezonu sonuna kadar sarı lacivertli formayı giyecek. Crespo'nun yıllık ücreti de artırıldı ve sözleşmesine çıkış maddesi de eklendi. 27 yaşındaki futbolcu 2021 yazında Estoril takımından transfer edilmişti.
Crespo ihtiyacı giderecek en önemli güç olarak herhalde İsmail Kartal'ın kafasında yer etmiş durumda. Israr edildi, o sözleşme imzalandı. İyi ilişkiler kurulduğu zaman kendisini sahaya olumlu atabilen bir oyuncu görünümünde.
Fenerbahçe deyince İsmail Kartal'dan bahsetmeden olmaz. 14'te 14 yaptı. 59 lig maçında 41 galibiyet aldı. 2.30 puan ortalamasına ulaştı ve Fenerbahçe tarihinin en başarılı ikinci teknik adamı unvanını yakaladı. Tabii en başarılı oyuncular kim diyeceksiniz? İstatistiklere baktığımızda Edin Dzeko, Sebastian Szymanski, İrfan Can Kahveci ve Dušan Tadić'i görüyoruz.
İsmail Kartal, şöyle söyleyeyim, beni şaşırtıyor. Yani öyle ifade etmeliyim. Bu yetenekli oyuncuları Galatasaray için geçen sezon söylerken şöyle ifade etmiştim. Bu adamları yönetmek kolay değil ve Okan Buruk burada çok zorlanacak diye. Onlar bir biçimde yollarına devam edebildiler. Aynı şey şu anda Fenerbahçe için de geçerli oldu. Bu deve dişi adamlar diyeyim, oyuncularla iyi diyalog kurup onları ikna edip sahada performanslarını alabilmeyi başarmak, evet saygı duyuyorum. Çok büyük saygı duyuyorum. Teknik direktör başarısıdır elbette ki. Şu ana kadar hiç aksaklık olmadan yollarına devam ediyorlar. Hani şu deniyor, daha büyük takımlarla oynadığı zaman Fenerbahçe'nin nasıl bir performans göstereceğini de gözlemlemek lazım. Tamam, bu da bir doğruluktur, doğru veridir, kabul edilebilir. Ama Fenerbahçe'yi izlerken üzerine koyarak ilerlediğini fark ettiğimiz anda oyunu daha sonra karşılaşacağı rakipler üzerinden de okuyabiliriz. Bu şekilde de değerlendirilebilir. Göreceğiz şüphesiz ama yolu açık şu anda, yani hiç problem yok.
Pozisyon vermiyor, rakipler şut atamıyor.
Süper Lig ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Sarı Lacivertliler, UEFA Konferans Ligi'ndeki ikinci maçına hazırlanıyor. Kanarya 5 Ekim Perşembe günü, deplasmanda Spartak Trnava ile karşılaşacak. Gruptaki ilk maçında, Nordsjælland'ı mağlup eden Fenerbahçe'nin 3 puanı bulunurken, ilk maçında deplasmanda Ludogorets'e 4-0 yenilen Spartak Trnava'nın ise puanı bulunmuyor. Bu sezon Avrupa ve Süper Lig'de tüm maçlarını kazanan Sarı Lacivertlilerde, başarılı teknik direktör İsmail Kartal'ın, Spartak Trnava maçında, çok kapsamlı bir rotasyona gideceği belirtildi. Deneyimli hocanın, Süper Lig'de son oynanan Rizespor maçının ilk 11'inden, 7 futbolcuyu değiştirmesi bekleniyor. Teknik patron İsmail Kartal, zorlu mücadelede, Serdar Aziz, Jayden Oosterwolde, Miguel Crespo, Mert Hakan Yandaş, Ryan Kent, Joshua King ve Michy Batshuayi'yi ilk 11'de sahaya sürecek. Bu sezon kadrosuna kattığı yıldız transferlerle, rakiplerine gözdağı veren Fenerbahçe'de, en çok konuşulan transferlerinden biri de, Polonyalı genç yetenek Sebastian Szymanski oldu. Transfer döneminde adı, ezeli rakip Galatasaray ile de anılan 24 yaşındaki yıldız, sezon başında Fenerbahçe ile, 4 yıllık sözleşme imzaladı.
Polonyalı futbolcu, sarı lacivertli forma ile, kısa süre içerisinde gösterdiği performansla, taraftarın sevgilisi haline geldi. Şu ana kadar 14 maça çıkan Szymański, 8 gol ve 4 asistlik performansıyla 12 gole doğrudan katkı verdi. Son olarak Çaykur Rizespor maçında ağları havalandıran Sebastian Szymański'nin bu performansı, Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Rizespor maçında Napoli ve Fiorentina'nın gözlemcileri, Polonyalı yıldızı tribünden izlerken, Liverpool'un da girişimlerde bulunabileceğine dair iddialar gelmişti. Szymański ile ilgilenen kulüplerin artması üzerine, Sarı lacivertli yönetim de harekete geçirdi. Milli yetenek Arda Güler konusunda ağzı yanan yönetim, Szymański'nin maaşında iyileştirme yapıp, sözleşmeye yüksek çıkış maddesi eklemeyi planlıyor. Polonyalı genç yıldızın, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. Sezona bomba gibi bir giriş yapan Fenerbahçe'de, başarının sırrı, teknik direktör İsmail Kartal'ın, takım üzerinde oluşturduğu sinerji. İsmail Hoca'nın, tüm futbolcularla kurduğu sıcak ilişki, babacan tavırları ve tüm zamanını başarı uğruna Samandıra'da geçirmesi, 12 saat tam mesai uygulatması ile arkadaşlığın artması, başarının en kritik anahtarı olarak öne çıkıyor. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Ferdi Kadıoğlu gibi Türk oyuncularda, hocanın gelmesiyle birlikte, performansa dayalı ciddi bir çıkış yaşandı. Ayrıca, sahada oynayan, başarılı ve formda 11'den, forma kapmak, kenarda oturan oyuncuları da hırslandırdı. Bu nedenle, oyuna giren futbolcular, çıkanları aratmıyor. Defansta Beko Djiku uyumunun yakalanmasıyla, 7 maçta sadece 3 gol yiyen bir ekip oluştu. Avrupa ve Süper Lig'de, 14 maçlık galibiyet serisi, takımın özgüveninin oturmasını sağladı. Tecrübeli teknik direktör İsmail Kartal bunu, sezon başından bu yana, çok önemsemiş ve hazırlık maçlarını dahi kazanmak istemişti. Böylece işe verilen değer, bu sonuçları getirdi. Sezona fırtına gibi başlayan Fenerbahçe, Süper Lig'in 7. haftasında, konuk ettiği Rizespor'u 5-0'la geçerek zirvedeki yerini korudu. Sarı lacivertlilerde, teknik direktör İsmail Kartal, karşılaşma öncesi bir sürprize imza attı ve Belçikalı yıldız Michy Batshuayi'yi Rizespor maçının kadrosuna almadı. Batshuayi'nin, teknik karar nedeniyle kadroya alınmadığı öğrenildi. İngiliz yıldız Ryan Kent de, Ankaragücü maçında, bu sebeple kadroda yer almamıştı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 9 maça çıkan Belçikalı forvet, 3 gol ve 2 asistlik bir performans ortaya koydu. Batshuayi'nin Kanarya ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Fakat, 30 yaşındaki yıldızın sözleşmesinde, bir yılda opsiyon bulunuyor. Michy Batshuayi'nin güncel piyasa değeri ise 9 milyon euro. Sarı lacivertlilerin Polonyalı genç yıldızı Sebastian Szymański, bu sezon attığı gol ve sergilediği performansla, Avrupa devlerinin dikkatini çekmeyi başardı.
Szymański, Rizespor maçında İtalyan ekipleri Napoli ve Fiorentina kulüplerinin gözlemcileri tarafından, stat'tan canlı olarak izlendi. İngiliz devi Liverpool'un da, genç yetenek için girişimlerde bulunabileceğine dair iddialar ortaya atılmıştı. 24 yaşındaki Szymański, kadroya sezon başında Dinamo Moskova'dan katıldı. Şimdiye kadar, sarı lacivertli forma ile 14 karşılaşmada görev alan Polonyalı, 8 gol atarken, 4 de asist yaptı. Szymański'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2027 yılında sona eriyor. Orta sahada, 10 numara olarak görev yapan 24 yaşındaki futbolcu, Dinamo Moskova'dan 9,7 milyon euro karşılığında transfer edilmiş olup, güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Fenerbahçe bu sezon, sadece rakiplerini değil, 9 sezondur beline yapışan hakemleri de yeniyor. Ne yazık ki, sarı lacivertli takımın farklı kazandığı ve serisini 14 maça çıkardığı bir maç sonrası bile bunları konuşuyoruz. Artık samimiyetini ve inandırıcılığını yitirmiş, Szymański ve Tadic'e verilmeyen iki penaltı, tabanın 1.80 metreye kalktığı bir ayak varken, devam, diyebilen hakem ve arkadaşları vardı maçta. Son dakikalarda artık, İsmail Kartal bile gülmeye başladı, sahada olanlara. Teknik direktör Kartal, 3 gün arayla, bir oyuncusu değişen takımı, aynı coşku ve tempoyla oynatmayı başardı. Konuk ekibi kendi alanında tuttular, ilk yarı kalelerine bir kere getirdiler. İkinci yarıda sadece, şut imkanı verdiler. Bu arada iki kanadı da çok etkili kullanıp, Dzeko'yu da, Tadic'i de pozisyonlara soktular. Ferdi sol beke geçip, eski ezberlerine geri döndüğünde yine takımın bel kemiği oldu. Sezona çok iyi başlayan İrfan Can Kahveci ve Fred, direkt paslarla sürekli rakip defansı boğdular. Sarı lacivertli taraftarlar, bu takım ile, ne kadar gurur duysa azdır. Neden mi? Maçın başından sonuna kadar, kendi hünerlerini ve futbolun bütün güzelliklerini sahaya yansıtıyorlar.